Çankırı'nın tarihi Uzun Yol Caddesi esnaflarından Hazımiye Gazozcusu'ndayız. İşletme sahibi Sayın Aybars Şentürk'le birlikteyiz. Hazımiye Gazozcusu büyümeye, gelişmeye, farklı illere açılmaya devam ediyor. İlk şubeniz Kastamonu'da yakın zamanda açılacak.
Kastamonu'da olacak inşallah.
Neler söylemek istersiniz, neler hissediyorsunuz?
Hazımiye Gazozcusu iki bin on dokuz yılında Hazımiye Medresesi karşısında kurulduğunda biz bir, büyük bir heyecanla e, bu işe başlamıştık. Çünkü yaptığımız iş Türkiye'de sayılı ender işlerden bir tanesiydi. E, biz burayı bir ticarethaneden ziyade daha çok böyle e, hobi şeklinde e, insanlara keyif veren bir dükkana dönüştürmek istemiştik. Bu niyetle yola çıkmıştık. E, tabii o günden bugüne Çankırı'da çok ciddi bir ilgiyle karşılaştık. Sadece Çankırı'dan değil, e, çevre illerden de Hazımiye Gazozcusunu duyan çok sayıda misafirimiz oldu. E, bugün Uzun Yol diye bahsettiğimiz yeni lokasyonumuzda bir yıldır burada hizmet veriyoruz. Burada Hazımiye Gazozcusu markası daha büyük bir ivme kazandı. Özellikle Kastamonu, Bolu, Kırıkkale, Çorum'dan çok ciddi ziyaretçiler almaya başlamıştık. Talep de gelmeye başlamıştı bize buralardan. Biz de tabii bu bir süreç, bunun ciddi bir altyapısı gerekiyordu. Ee, uzun süredir bunun altyapısı için çalışıyorduk. Kendimizi hazır hissettiğimizde de artık Hazımiye Gazozcusu'nun bir markaya dönüştürülmesi gerektiğini ve bu hizmetin artık Çankırı'nın dışına çıkması gerektiğini karar verdik. Ve bu sebeple de Çankırı'ya en yakın şehirlerden komşu şehrimiz, kardeş şehrimiz Kastamonu'yu tercih ettik. Orada inşallah Nasrullah Meydanı'nda sekiz Ağustos'tan itibaren Hazımiye Gazozcusu markasıyla hizmetimize devam edeceğiz.
Kastamonu'nun tarihi meydanlarından birisinde Nasrullah Camii'nin sanıyorum olduğu bölgede açacaksınız.
Evet. Evet.
Biraz da konseptten bahsedebilir miyiz? Neler var Hazımiye Gazozcusu'nda?
Hazımiye Gazozcusu'nun en büyük özelliği efsaneleşmiş, kendi şehrinde efsaneleşmiş, çok uzun süredir üretimi devam eden yerel markaları biz bir araya getiriyoruz. Bunların içerisinde Denizli'nin, Ordu'nun, Muğla'nın, Antalya'nın gibi birçok yerel firmanın gazozlarını biz burada bir araya getiriyoruz. Onun dışında çok farklı aromalarda işte lavantadan tutun da çam sakızına, bademlisinden ballısına birçok çeşit gazozu biz burada, burada bir araya getiriyoruz. Yani normal sıradan gazozların ötesinde e, burada hem bir tarihi yaşatıyoruz hem de insanlara farklı damak zevkleri tattırma fırsatımız oluyor. Biz bununla birlikte gazozun yanında en büyük özelliklerimizden bir tanesi de nostaljiyi yaşatıyoruz. İşte gazozun en büyük yareni leblebi tozudur, leblebidir, işte cino çikolatasıdır, bisküvi arası lokumudur. Biz bunları da bulunduruyoruz müşterilerimiz için. Müziklerimiz seksenler doksanlar çalıyoruz. Geçmişi geri getiremeyiz ama sizi geçmişe geri götürebiliriz sloganıyla yola çıkmıştık zaten. E, biz bu duyguyu insanlara yaşatmaya çalışıyoruz. yediden yetmişe herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. Hazımiye Gazozcusu böyle bir işletme. E, bunu burada başardığımızı düşünüyoruz biz. İnşallah ikincisinden sonra üçüncüsü de gelecek.
Peki Kastamonu şubesi ne zaman açılıyor? Kastamonu'daki vatandaşlara, oradaki Çankırılara da bir çağrınız olur mu?
E tabi şimdi Allah nasip ederse sekiz Ağustos Cuma, bu Cuma günü saat ikide Hazımiye Gazozcusu Kastamonu Şubesi kapılarını herkese açmış olacak.
Biz buradan hem hemşehrilerimizi hem Kastamonlu hemşehrilerimizi Cuma günü açılışımıza bekliyoruz. Kastamonulara bir sürprizimiz olacaktı. Yetiştiremedik, açılışa yetiştiremedik. Ama bir hafta içerisinde Hazımiye Gazozcusu olarak da Kastamonlu hemşehrilerimize çok büyük bir sürpriz hazırlıyoruz.
Evet, biz de o sürprizi merakla bekliyoruz.
Evet.
Gelenler gazoz içebilecek mi peki? İkram olacak mı?
Tabii ki e, biz gönlü bol insanlarız. Yaren kültürünü de götüreceğiz oraya. Hazımiye Gazozcusu ile beraber yaren kültürünü de oraya taşıyacağız.
Çankırı Haber nokta net.
E, tabii ki e, en büyük ikramımız gazoz olacak.
Hayırlı olsun diyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çankırı Haber nokta net.